Mucizevi sırlar. Adrien'in gözünden Kagami. Bir süre önce gizemli bir maskeli eskrimci birden sınıfın ortasına çıktı.
En güçlü eskrimci hanginizsiniz?
Daha önce hiç bu kadar yetenekli biriyle karşılaşmadığımı itiraf etmeliyim. Adrien, konuğumuza şövalyelik konusunda bir ders ver. Angar! Hey, bekle! Kılıcın! Kaskını çıkarıp onu ilk defa gördüğüm zaman yüzüne bakınca kala kaldım. Ve Kagami sonra sınıfta tekrar gördüğümde onun için daha önce hissetmediğim şeyler hissettim.
Hiç acele etmeyin Bay Agres. Angar!
Ne yapacağımı bilemedim. Ama neyse ki iyi arkadaşım Marinette vardı. Marinette, harika zamanlama.
Öyle mi?
Aslında demek istediğim biraz tavsiyeye ihtiyacım oldu. Konuşabilir miyiz? Peki affedersin, bu benim için biraz zor.
Ne?
Sana Kagami konusunda ne yapmam gerektiğini soracaktım.
Buz pisti, evet, buzları kırmak için buz pistinden daha iyi bir yer olamaz.
Buz pisti mi?
<laughs>
Ve her şey çok iyi gitti. Kagami ne istediğini bilen bir kızdı.
Benimle yalnız kalmaya korktuğum için mi onları davet ettin?
Tabii ki değil. Marinette'den yardım istedim sadece.
Hangi konuda yardım?
Paten figürlerimi düzeltmesi için tabii ki.
Ona ihtiyacın yok ki.
Paris'e geldiğinden beri birbirimizi oldukça sık gördük. Çünkü babamla annesi arada sırada iş yapıyor. Londra'da bir hafta sonunu birlikte geçirdik ve birbirimizi daha iyi tanıdığımızı anladım. Çünkü o zamandan beri beni bazen koruduğunu kanıtladı.
Adrien, ben Oni-chan. Birbirimiz için yaratıldık Adrien.
Kagami?
Sana zarar vermeye çalışan herkesten seni koruyacağım.
Kagami, hayır! Galiba bana karşı hisleri olabilir. Ama bu garip çünkü sevdiğim tek kız Lady'm. Fakat o...
Bu gülü kabul edemem kara kedi. Önceden de söyledim, ben başkasına aşığım.
Biliyorum Lady'm ama Uğur böceğini tanımıyor olsa da belki Kagami haklıdır.
Adrien, bir eskrimcinin yaptığı en büyük hata yanlış tekniği seçmesi değil, yanlış hedefi seçmesi. Hedefleri değiştir.
Belki hedef değiştirme zamanı gelmiştir. Yakında Chloe'nin ailesinin yıl dönümüne birlikte gideceğiz. Sonucunu göreceğiz.